Evet arkadaşlar. Bugün Deniz Emre ile Volcano parkuru oynuyoruz. Bu videonun devamı için like atın. Allah! Lan öldüm. Deniz beni bekle. Deniz beni bekle.
Hayır, ben seni sattım.
Allah seni. Lütfen. Parkur. Oh yeah bebeğim. Lan beni bekle, zaten parkurlarda berbatım.
<laughs>
Gariban arkadaşına yardım et. Oğlum zormuş. Oha! Yaptım. Aha. Aa, Deniz Emre bir yeri geçemiyor. Ne kadar da tasarruf.
Ah, vurma.
<laughs> Tamam tamam, özür dilerim. Allah seni. Deniz. Hayır. Bir dakika.
Ben seni geberteceğim. Ne yapıyorsun?
Aha. <laughs>
Ya Çınar.
Adam lava düştü. Ben düştüm. Hoppa. Tamam, beraber oynayacağız. Arkadaşlar şu anda klavyeden tık tık sesleri gelebilir ama yapacak bir şey yok. Allah kahretmesin. Lan geçtin mi? Çabuk.
Geçtim.
Hoppa. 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 Arkadaşlar ben parkurda berbatımdır. Gerçekten.
Yok.
Bu video için ben bayağı çalıştım.
Burası aşırı zor.
Lan çok kolay. Easy. Easy oğlum. Ne yapacağız? Ana.
Ben kötüyüm. Ben buraya geçemiyorum.
Oğlum gerçekten mi? Ah.
Geçtim.
Vuruyordum lan. Oğlum ne yapacağız?
Buraya çıkacağız.
Ben yaptım. Allah.
Ben de yaptım, aşırı kolay.
Hoppa. Let's go. Lan nereye gidiyoruz? Deniz. Deniz. Aa, gariban.
Nereye düşüyoruz?
Aşağı atlayacağız.
Yok, buradan atlamayacağız.
Allah.
Ben
Yanlış mı geldim?
Çınar, doğru geldin, doğru doğru.
Lan öleceğim.
Artık atlayacaksın.
Lava düşüyoruz ama.
Yok, düşmüyoruz.
<laughs> Deniz Emre beni bekle.
Sonra bak. Elle.
<laughs> Ben hala düşmedim arkadaşlar.
Ya. Bak burası neresi? Buraya atlamayacaktık değil mi?
Buraya düşmeyecek miydik?
Buraya düşmeyecektik ama neyse.
Lan, ne yapacağız peki?
Başka altına atla. Oradan burada dumanlı bir yer var ya.
Oha! Lan ben az önce buraya gelmiştim Allah.
Oraya.
Lan let's go! Let's go! Yaptım lan. Zıpla. Oha! Let's go! Checkpoint! Checkpoint! Hoppa! Hoppa! Deniz! Hoppa! Deniz! Yapam. Deniz! Aha.
Ya Çınar ben yanlış yere gittim. Bir de yapıyorum yapamıyorum ölüyorum. Ya beni ışınlasana.
Oğlum çok kolay. Oğlum sen kötü parkurcuymuşsun. Allah! Zıpla. Aa arkadaşlar ben burayı çalışamadım. Ne yapacağız ki burada? Aha anladım. Çaktın mı? Zıpla. Oh, oh, oh. Zıpla. Aa Seniz düştü. Allah kahretmesin. Deniz neredesin?
Çınar yardım et.
Çok zor değil mi?
Beni ışınlasana.
Hop. Hop. Hoppa düştü. Aa, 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 korktum ben korktum korktum zıpla.
Çınar checkpoint atacağım. Attım.
Let's go. Hadi.
Ha, burası en zor kısım. Burası aşırı zor.
Oğlum evet.
Gerçekten.
Oha. Easy, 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 easy. Easy canım. Easy canım. Easy canım. Easy değil mi?
Burası iyisi de devamı var Çınar. Devamı. Devamı zor.
Hadi.
CTRL ile atla.
Oğlum Shift W ile atla.
CTRL.
Shift W.
CTRL.
Bak bak burası zor. Önden. Hoppa.
Nasıl?
Hareketi kes.
Nasıl atlayacağız? Koşmayacak mıyız?
Oğlum yanlış yaptık biz.
Buradan zıplamamız gerekiyormuş. Biz yanlış yapmışız oğlum full.
Yok. Yapmayın. Ha, bence daha kolay bir şey var.
Lan bizim buraya zıplamamız gerekiyor.
Burada CTRL ile şuraya atlıyor. Gerçekten.
Ünlü bir YouTuber bu oyunu oynadı mı?
Ne? Ne?
Ünlü bir YouTuber bu oyunu oynadı mı?
Yani biz bu modu oynadık ya.
Ünlü bir YouTuber. Ünlü.
Bilmem.
Oğlum burası tam dolandırılmalık. Şuradan gitmemiz gerekiyor. Oraya nasıl gideceğiz ki? Aa. Aa. Aa.
Geçtik mi?
Sen geçtin mi oraya?
Ay.
Allah.
Ya atlanmıyor oraya.
Atlamıyor. Atlamıyor. Aa. Aa, ölmedim. Daha çok gol. Arkadaşlar biz buraya geçelim. Arkadaşlar sonunda geçtim. Sonunda.
Beni ışınlasana.
Dur bir dakika, şuraya da geçeceğim. Burası basit bir yere benziyor. Hop. Hop.
Beni ışınla Çınar.
Dur, sana mantığını anlatıyorum. Bak. Zaten arkadaşlar checkpoint aldık biliyorsunuz. Bak. Bak, bak buradan da buraya atla. Ama atla. <laughs> Atla oğlum, atla atla.
Atlayamadım. Beni ışınla.
Atla.
Işınla.
Aa, blok kırabiliyoruz. Aa, ana. Ha, ana. Ha. Hadi lan.
Blok kırabiliyor muyuz?
Hadi lan. Hadi.
Geliyorum Çınar.
<laughs> Dandı.
Gerçekten. Çınar beni izle. Arenadayız.
Adam fena parkur yapıyor. Fena parkurcu. Hadi oradan bana doğru.
Çınar.
3 2 1.
Aa,
<laughs> Adam da orayı yapamadı lan. Ben gidiyorum.
ben oraya yapamadım.
Ben de TP'liyorum seni. Slash TP.
Kaçarken.
Checkpoint al. Yardım et bana. Tamam mı? Tamam mı?
Tamam tamam. Sen bana yardım ettin, ben de sana. CTRL ile zıpla.
Ben çift W oynuyorum. Oha.
Nereye?
Hadi. Dur. Denize, ben arkandan vurunca daha çok zıplıyorsun. Oğlum ben yapamıyorum ki.
Çınar geçtim. Çınar bak.
Geldim.
Çınar.
Checkpoint. Checkpoint yok mu hiç?
Yok.
Hayır ya. Aa, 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 aa.
Buradan ne yapıyoruz?
Şunun üstüne çıkmamız gerekiyor. Bir bug vardı. Ah, çıkamıyorum. Sadece kapıda çalışıyormuş. Oğlum ne yapacağız?
Blok kır.
Aa. Aa, çok mantıklı.
<laughs> Adam blok kırıyor. Adam parkurda blok kırıyor.
Aa. Let's go! Aa.
Şimdi ne yapacağız?
Yürüyeceğiz.
Magmada canımız gitmiyor mu?
Allah! Checkpoint! Checkpoint!
Checkpoint!
Checkpoint! Checkpoint! Gel lan checkpoint!
Burada.
Tamam, sana iki türlü yardım ettim.
Burada ne yapıyoruz?
Aa, hareketi kes, hareketi. Yok kesme, kötü hareket.
Burada ne yapıyoruz Çınar?
Bir öl öl, bir gebermen gerekiyor senin. Bak bir aşağı atlar mısın? Allah. Bir şey olur.
Bak.
Aga be. Bir şey denedim, olmadı arkadaşlar. Arkadaşlar biz buraya da geçelim en iyisi.
Burada nereye?
Evet arkadaşlar.
Çınar gel.
Geçtim. DSM'yi geçirmek şart. Yarışa geçmem gerekti. Neredesin?
Çınar gel buradayım.
Nasıl? Nasıl geçiyor? Ana.
Öyle.
Hoppa geçtim. Şimdi şu parkuru yapmamız gerekiyor Deniz.
Kolay.
Bay bay. Oğlum sen parkur uzmanısın. Ben parkur yapamıyorum ki.
Arkadaşlar parkur uzmanı Deniz. Deniz.
<laughs>
Hoppa.
Parkur uzmanı Deniz düşün. Oğlum.
Geçtim.
Çınar beni ışınlasana.
Kır lan şunu.
Ama ben de biraz yardım ettim burada. Değil mi?
Evet.
Nasıl çıkacağını yardım ettim.
Hoppa. Kır lan blokları. Oha. Lan. Aa.
Çınar beni ışınla.
Oğlum biz böyle yapmıyoruz. Aa, anladım. Aa, yanlışlıkla kendime ışınlandım lan. Neyse. Ha? Hop.
Lan.
Geçemiyorum. Hoppa. Yürüyor. <laughs> Oğlum çok zor. Lan imkansız.
Hakikaten.
Arkadaşlar imkansız. Arkadaşlar bugünlük bu kadar olsun.